İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih on yedi Nisan iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı yakından takip edilecektir. Küresel tarafa baktığımızda ise Avrupa Merkez Bankası'nın gerçekleştireceği toplantısı yakından izlenecektir. Avrupa Merkez Bankası toplantısı ardından düzenlenecek basın sunumunda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın yapacağı açıklamalarda yakından takip edilecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün F E D Başkanı Jerome Powell katıldığı bir sempozyumda yaptığı açıklamalar yakından izlendi. Başkan Powell açıklamalarında yaşanan tarifelerin enflasyon üzerinde etkili olmasının oldukça muhtemel olduğunu vurguladı. Başkan Powell açıklamalarında e, yaşanan yüksek belirsizlik ortamında, ortamında ve e, aşağı yönlü risklere rağmen e, A B D ekonomisinin güçlü kalmaya, kuvvetli kalmaya devam ettiğini vurguladı. Borsaların kapanışına baktığımızda e, Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü düşüşle tamamladı. Avrupa borsaları günü karmaşık bir seyirle tamamlarken A B D borsaları ise günü negatif bölgede tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.